Ya bu ne ya? Şu ayranın parasına bakkaldan üç kilo yoğurt alırız. Evde yaparız ayranı, on gün içeriz ya.
Badır'ım şu fiyatlara lütfen bakma artık. Bırak şunu. Ne olur bırak. Big Mother mı ödeyecek?
Bak torunum doğru söylüyor. Yani geldik bir kere oğlum.
Burası biraz pahalı değil mi ya?
Ya evet. Aslında şu an kalksak acaba ayıp mı olur? Daha ucuz bir yere geçsek.
Bak çocukları da huzursuz etti.
Asiye'cim lütfen artık ucuzu mucuzu yok yani söyleyeceğiz. Tatlı da söyleriz değil mi?
Ay tatlının da eksik kalır herhalde değil mi?
Söyle çocuğum, tatlı da söyle. Sonra tatlı olmadan ziyafet olur mu, öyle değil mi?
İyi tamam, verin o zaman sipariş hadi.
Gel oğlum, gel bakayım. Hadi söyleyin bakayım isteklerinizi.
Ablacığım sen hangisini istiyorsun?
Abla en ucuzu ben o yüzden bunu istiyorum.
Asiye'cim ver şunu, ver. Allah'ım yarabbim. Ee, ustacığım biz şöyle yapalım. Her şeyden birer tane siz getirin donatın masayı, tamam?
Oğlum gören de biz zengin bir şey zannedecek ya.
Ee, evet, siz bize hepimize kebap getirin. Böyle acısız olsun.
Bir de şöyle benimki acılı olsun bu arada. Ayran da getirsen. Hatta ortaya bir çoban salata. Bir de daha demin gördüm orada. E, hanımefendiye veriyorsunuz içli köfte. Ondan da getirin tamam mı? Hatta ne yapalım biliyor musun? Künefe de söyleyelim böyle kaymaklı kaymaklı.
Lan bak benim canımı sıkma.
Bak torunum doğru söylüyor. Yani kırk yılda bir geldik biz kebapçıya canım. Aa, oğlum bu kebapçıda böyle ikram olur. Sizin burada yok mu ikram?
Var efendim, getiriyorum.
Getir hadi.
Siz bu söylediklerinizin hepsini yiyebilecek misiniz ya?
Yani Oğulcan hepsini yer gibi.
Olur da böyle canınız ekstra bir şey çeker böyle doymazsanız bir tane daha söyleriz tamam mı? Hiç çekinmeyin.
Bunun havası ne böyle ya?
Vallahi ben de anlamadım. Ne oluyor?
Neyini anlamadın ya? Zevzek işte.
Oğlum, güzel torunum. Hadi bir ne diyordunuz hani selfish, selfish bir şey. Ondan çek bakalım hadi.
Gülün bakayım, gülümseyin.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.